Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun.
Çok güzelsin çok.
Ben güzelden anlarım.
Çok tatlısın çok.
Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz.
Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Dur dur dinle Leyla.
Sabret
Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla, sen üzülme Leyla Leyla Leyla, bu da geçer Leyla Leyla Leyla. Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar.
Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar.
Sevsem seni doyasıya yıpratırlar.
Bir sürü kuru gürültü parçalar sevgimizi ey kader. Böyle mi olmalı solmalı sevgililer?
Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem.
Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Why don't you say so? Didn't even notice you punches left the road. You got to keep me focused. You wanna say so? Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem.
Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Flee, flee, fla, flee, fa, flo, Sovesta, Kumalala, kumalala, kumala, sovesta.
Flee, Flee, fla, Flee, fa, flo, Savesta. Kumalala, kumalala, kumala, sovesta.
Oh, na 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 na, sovesta.
Oh, na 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 na, sovesta.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.